Ilıcak Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber hem geniş ailelerin tercihi olan hem de ticaretle uğraşanların efsanevi aracı yenilenen Doblo Premio Plus aracımızı inceleyeceğiz. Aracımızın motoru bir beş yüz otuz beygir, sekiz ileri tam otomatik şanzımanla sunulmaktadır. Ortalama beş nokta dokuz litre yakıt tüketimi bulunmaktadır. Aracımızın dış tasarımını incelediğimiz zaman halojen farları, sis farı, ön park sensörü, on yedi inç alaşımlı çelik jant, otomatik kapanan dikiz aynası, karartılmış arka camlar bulunmaktadır. Aracımızın arka tasarımını incelediğimiz zaman arka park sensörleri, üç yüz altmış derece geri görüş kamerası, açılabilir bagaj kapağı camı bulunuyor. Aracımızın bagaj hacmi yedi yüz yetmiş beş litre olup katlanabilir bagaj portu ve on kiloluk eşyalarda kullanabileceğimiz saklama bölmesi de fonksiyonel açıdan müşterilerimize kolaylık sağlamaktadır. Aracımızın iç tasarımını incelediğimiz zaman fonksiyonel deri direksiyon, F bir vites, elektrikli park freni, yüksek orta konsol ve saklama bölmesi, tam otomatik şanzımanımız, çift yönlü otomatik klima, sekiz inçlik multimedyamız, aynı zamanda Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunan navigasyon imkanı da sağlayan multimedyamız da bulunmaktadır. Sizlerle kısaca özelliklerini paylaştığımız Doblo Premio Plus aracımızı daha yakından görmek, incelemek, test etmek için sizleri showroom'umuza davet ediyoruz. Herkese iyi günler dilerim.